Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle okuyacağımız kitabımızın ismi Yaramaz Evin Yeni Misafirleri. Son tuğlam yerine yerleştikten ve bahçeme son çiçek ekildikten sonra ailemin gelmesi için artık hazırdım. Her bir parçam beklenti içinde titriyor gibiydi. Kısa bir süre sonra bir bebeğin minik ayaklarının döşemelerimde çıkardığı ses beni çok mutlu etti. Mutfağımda pişen ekmeğin enfes kokusuna bayıldım. Koridorlarımda yankılanan kahkaha sesleri benim için çok kıymetliydi. Ailem beni seviyordu. Ben de ailemi seviyordum. Ben onlar için bir evden fazlasıydım. Bir yuvaydım. Onların sıcak yuvası. Ailem büyüdükçe büyüdü. Her yıl çocukların boyları ölçüldükçe salondaki kapı çerçevesine işaretler eklendi. Başlarda santimetre ile boyları ölçülen bebekler gün geçtikçe büyüdü. Minik ayaklarının sesleri gürültülü adımlara dönüştü. Bazen kalabalıklarla dolup taştım ama ailem benimle her zaman güzelce ilgilendi. Evdeki heyecanlı koşturmalar beni çok mutlu ediyordu. Ancak bir gün her şey bir anda durdu. Ailem evdeki bütün eşyaları toparladı ve de beni temizledi. Kaldırımda öylece durup gözlerimde yaşlarla beni selamladılar ve uzaklaştılar. Kafam karışmıştı ama mutlaka geri döneceklerini düşündüm. Günler geçti. İnsanlar gelip bana bakmak istedi. Onlar benim ailem değillerdi. Onları içeriye kabul edemezdim. Bana yaklaşmaya çalıştıklarında kiremitlerimi salladım. Basamaklarımı ve kapı menteşelerimi gıcırdattım. Hiç kimse kapıyı açacak kadar uzun süre kalamadı. Önce haftalar, sonra aylar geçti. Ailem geri gelmedi. Çatım hüzünden eğilip büküldü. Bahçem kahverengiye döndü. Her yeri yabani otlar kapladı. Gözyaşları pencerelerimden aşağı aktı. Camlarımda lekeler kaldı. Bir gün geldi ve evin garaj yolunda iki adım belirdi. Biri bahçede canlı kalan papatyaları sevmeye başladı. Diğeri gıcırdayan basamaklarımdan çıktı ve kapıyı açmaya çalıştı. Kapıyı sıkı sıkı kapatmıştım. Adam daha kuvvetli bir şekilde açmayı denedi. Kapım şaşkınlıkla çerçevesi sarsılarak açıldı.
Adam döşemelerde adım attıkça garip sesler çıktı. Hmm, biraz tadilatta düzelir, dedi neşeyle. Duvarlarımdaki çatlakların genişlemesini, musluklarımdan su damlasını sağladım. Adam parmaklarını çatlakların üzerinde gezdirdi ve muslukları iyice sıktı. Biraz alçının ve birkaç vidanın çözemeyeceği bir şey değil. Diğer adam onun yanına geldi. Hmm, bu ev şahane. O an sanki içim ısındı. Sonra gittiler. Hüzünle iç çektim. Birkaç gün geçti. Boya ve fırçalarla geri geldiler. Boya istedikleri gibi tutmasın diye duvarlarımı nemlendirdim ama denemeye devam ettiler. Yorulup da boyanın duvarda kalmasına izin vermeme kadar. Üç kat boya sürmekle uğraştılar. Pencerelerimi temizlediler ve bu sayede çok iyi hissettim. Duvarlara güzel tablolar ve pencerelere ipekten perdeler astılar. O kadar güzel görünüyordu ki. Vidaları ve çivileri gevşetip onların yere yığılmasına kıyamadım. Mobilyaları ve kutuları getiren büyük bir kamyon garaj yolunda durdu. Tekrar bir yuva olabileceğimden emin değildim. Bu düşünceyle tüm ışıklarım yanıp söndü. Adamlardan biri ampullerimi sıktı ve hemen sonra eşyalarını boşaltmaya devam etti. Sonraki gün kapıdan küçük bir kız çocuğuyla girdiler. O güldükçe benim içim ısındı. Minik ayaklarının döşemelerimde çıkardığı ses etrafta yankılanmaya başladı. Mutfağımdan mis gibi kokular geliyordu ve kahkahalar yine salonumda yankılanıyordu. Bu yeni aileyi çok sevdim. Onlar da beni sevdi. Yeniden sıcak bir yuva oldum. Hikayemiz de burada sona erdi. Hoşça kalın çocuklar.